Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosunda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bazı arkadaşların bir sorunu var, hani ülke bölge değiştirme butonu gözükmüyor diye. İşte onun çözümünü anlatacağım, hemen videomuza geçelim. Bir de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de videoları beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar biliyorum bazı arkadaşlarda, hatta fazla bir arkadaşlarda o sorun var yani. Herkes söylüyor buton yok yani, değiştirmek gibi bir butonu yok. Şimdi biraz araştırdım, hatta fazla araştırdım. Gece gündüz demedim, araştırdım yani. Nasıl oluyor yani, farklı farklı hesaplarda denedim ama ben öyle bir şey yaşamadım yani. Peki neden öyle bir şey yaşamadım? Çünkü PUBG Mobile'i yeniden kurmuştum. Ben PUBG Mobile hani bilgisayara BlueStack üzerinden yeniden kurmuştum ya. Ne kadar fazla fazla bir hesaplar denedim, olmadı. Şimdi bunun bir tek çözümü var diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla bir seçeneğimiz yok yani. Karşımızda bir tane seçenek var, hemen onu deneyeceğiz. Arkadaşlar buradan ayarlar kısmından destek bölmesi var ya. Şimdi buradan PUBG Mobile'e yazıyorsunuz falan bilmem böyle değiştirme ülke bölme değiştirme seçeneği yok filan filan filan. Şimdi size bir tane şey söyleyecek. Yani bir şey yapmanızı isteyecek. Sadece bir şey isteyecek sizden. Ne isteyecek? <laughs> İşte siz de onu yapacaksınız. Bu videonun da çözümü bence bu olacak. Şimdi nasıl olacak ve ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Evet arkadaşlar, çıkış yapıyoruz hesaba ve tamam diyoruz. Hesabımıza çıkış yaptıktan sonra bunu PUBG Mobile'ın destek ekibi bile söyledi yani. Hani destekten yazıyorsunuz ya, işte oradan söylediler ve farklı farklı ülkeler, bölgelerde yaşanan sorun var tabii bu. Farklı farklı ülkelerde yaşanıyor bu sorun. Şimdi bunu tamir etmek için ne yapıyoruz? Şimdi burada görüyorsunuz, tamir et butonuna tıklıyoruz. Tamir et butonuna tıkladıktan sonra varsayılan ayarları uygula ve olağan tamiri seçiyoruz. Bu iki tanesi seçili olduktan sonra şimdi ben yapmayacağım, gerek yok çünkü bende çalışıyor. Evet, bunları yaptıktan sonra tamam diyeceksiniz ve PUBG Mobile kendisinde dosyalarını düzeltecek falan filan. Ve sonra bence bu sorun çözülmüş olacak. Neden öyle düşünüyorum çözülmüş olacak? Çünkü arkadaşlar hani ben bir Pakistan'a bağlanma olayı vardı ya, onu farklı farklı şeyler, farklı farklı yollardan denedim. Ve o sırada da bu hataları da o hatalara da bakmış oldum. Ve yani bence bununla düzelecektir. Çünkü aynı şey benim başıma gelmedi. Neden? Çünkü ben <laughs> ülke bölge ayarları ne kadar hesabıma girdiysem hepsinde ülke ve bölge butonu burada mevcut. Hatta 18 gün gösteriyor.
Başka da bir şey yok yani. <laughs> Bu videomuzu da böyle, bu problemimizi de böyle çözebiliriz. Arkadaşlar eğer bu videoda izledikten sonra hemen deneyin. Eğer ki sizde çalışırsa demek ki sorun çözülmüştür. Eğer çalışmıyorsa ben başka bir sorun, bu sorunu çözmek için başka bir yollar arayacağım. Yani başka bir çözüm aklıma almıyor yani. Başka bir nasıl çözüm olabilir? Çünkü ülke bölge ayarları her hesapta vardı. Ben PUBG Mobile'i sadece yeniden kurduğum için ben öyle bir şeyle karşılaşmadım. Belki de eskiden GameLoop kullandığım zaman bir kere belki olmuştu benim. Bir kere belki olmuştu. Yani sonra ben GameLoop falan kullanmadım. İşte geldim BlueStacks'a geçtim. Ve buradan bence düzelecek çünkü mevcut şeyi ayarları yaptığınız için varsayılan olarak ayarladığınız, yani tamir et yaptığınız mı PUBG Mobile. Onu yaptığımız zaman bence düzelmesi gerekiyor. Düzelmezse yorumlar kısmında bana bildirin. Ve ben başka bir çözümler arayacağım mutlaka. Artık yeniden YouTube'dayız, yeniden sahadayız. İnşallah güzel videolarla ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.